Kafkas Sanayicileri Federasyonu'na bağlı olan Girişim ve Kariyer Komisyonu'nun e, Mentor Menti Projesi'nin lansmanındayız. Marmara Üniversitesi'ndeyiz. Yanımızda da çok değerli KAFFED Genel Başkanı e, Şogen Ümit Dinçer var. E, projeyle alakalı düşüncelerinizi alabilir miyiz acaba?
Öncelikle e, hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışma e, yürüyor. Siz de bunu haberleştiriyorsunuz. E, şimdi tabii bir toplumun e, en önemli e, zenginliği insan kaynağıdır. Nitelikli insan kaynağıdır ve bu insan e, kaynağını e, toplumsal meselelerine e, yöneltebilmesidir. Bu manada iki yıldır devam eden güzel bir çalışma var. Mentor Menti Projesi. E, bu proje e, öğrencilik ya da mesleğinin ilk e, yıllarında hayatını kurgulamaya e, ve e, mesleğini e, belli bir noktaya getirmeye gayret eden gençlerle e, mesleğinde daha deneyimli olmuş, zamanı e, belli bir noktaya getirmiş büyükleri arasındaki bir işbirliği aslında. Buna yönelik olarak bizim aslında e, hem yetişmiş insan gücümüz hem de buna bundan faydalanmak isteyecek gençlerimizin olduğundan hareketle iki yıl önce yaklaşık olarak böyle bir çalışma başlatılmıştı. Birincisi çok oldukça başarılı geçti. Ancak pandemi dönemine denk geldiği için bir lansman çalışması yapılamamıştı ve yüz yüze bir toplantı dizayn edilememişti. Bugün genç arkadaşlar çok güzel bir çalışmayla bir lansman çalışması yaptılar. Şansımıza ülkenin en karlı gününe denk geldik ama buna rağmen herkes yüreğindeki sıcaklıkla karı da atlatarak buraya kadar geldiler. İnşallah önümüzdeki dönemde mentörler açısından da, mentiler açısından da birlikte öğrenebilmenin güzel bir örneğini vereceğiz ve bugün bu çalışmaya ilişkilenen gençlerin de ileride aynı çalışmaları kendi arkalarından gelenlerle paylaşmasını dileyerek bugün haydi diyeceğiz.
Опсэу, отхэщт, титхьаматэ лъапӏэ.
Para.